Merhaba arkadaşlar. Pamuk yaramazlıkta sınır tanımıyor. Halının altına girmiş <laughs> ya. Ve burada Boncuk'u korkutuyor bir de. Boncuk ne yapıyor kızım Pamuk? Oğlum. Halının altına mı girmiş oğluşum? <laughs> Ya bu Pamuk bir şebek şebek arkadaşlar.
Evet,
ya tam bir şebek. Bak bak. Kız halının altına girmeyi nasıl başardın acaba? Bak bak girmeye çalışıyor yine. Gir bakalım girebilecek misin? Aha çıktı. Oyuncağın bir şeyi kaçmış galiba. Almak için giriyor. He? Boncuk.
Çalışıyorum. Şaşırdım.
Alamadın mı pamuğu? Ne kaçmış? Ne kaçmış altına? <laughs> Boncuk da girmek istiyor. Girecek misin oğluşum? Ah, elime saldırdı. Zilli, zilli seni. Elime saldırdı arkadaşlar. O da onu Boncuk da kuyruğunu yakalamaya çalışıyor. Kız. Kız zilli. Bakın arkadaşlar oyunlarına. Nereye gitti? Ne vardı burada? Neyin var? Aha şekeri varmış. O şekerle oynuyor arkadaşlar. Al şekerini. Yürü git. Şekerini aldım. Git. Başka yerde oyna. Şekerini oraya niye koyuyorsun? O şekerle oynuyor arkadaşlar. Şeker nerede? Pamuk. Boncuğu.